Kırmızı ışığın yanmasıyla arabayı durdum. Arabanın camını açıp yan arabadaki Can'a baktım. Sinirli gözüküyordu. Eve gidince ne yapacağım? Gerçekleri anlatmalı mıyım? Kafamı direksiyona yasladım. Bilmiyorum. Can'ın tepkisinden çok korkuyorum. Arkadan gelen korna sesiyle başımı kaldırıp yeşile dönen ışığa baktım. Korna seslerinin artmasıyla sinirlendim. Başımı camdan çıkarıp bağırmaya başladım. Ne var lan? Gidiyoruz işte dedim ve arabayı çalıştırdım. Dikiz aynasından Can'ın arabasına bakmaya başladım. Sinyal verip sağa saptım. Evin önünde durup arabadan indim. Arkadan Can da arabadan inip evin önüne geldik. Kapıyı açıp içeri girdik. Çantamı yere atıp koltuğa yayıldım. Can ayaklarını yere vurarak başımda dikildi. Koltuktan doğruldum. Yanımı göstererek konuştum. Otur, anlatacağım her şeyi dedim. Tabii ki anlatacaksın dedi ve yanıma oturdu. Başımdan geçen tüm olayları anlattım. Önce sinirlense de Amerika'daki olayı da anlatınca biraz yumuşadı. Tabii ağlamamda yararlı olmuş olabilir. Peki ne yapacaksın? Üç erkeğe karşı bir kız. Çok zorlanacaksın aşkım dedi Can. Biliyorum Can, zor ama onları kaderlerine terk edemem. Gözümün önünde itilip kakılmasına izin veremem. Gözyaşlarımı kolumla silip burnumu çektim. Gel buraya sümüklü dedi Can ve beni kendine çekip başımı göğsüne dayadı ve başımdan öptü. Ben her zaman yanındayım. Hem benim de sana söylemek istediğim şeyler var. Ben, dedi Can ve telefonu çalmasıyla sözü yarım kaldı. Cebinden telefonu çıkarıp ekrana baktı. Telaşla ayağa kalktı. Telefonu kapatıp bana döndü. Aşkım, hadi üstünü değiştir. Seni yemeğe götüreyim dedi Can. Gözlerimi kısıp şüpheyle bakmaya başladım. Can bir elindeki telefona bir bana bakıyordu. Davranışları çok şüpheli. Kesin benden bir şey saklıyor. Neyse yakında kokusu çıkar. Tamam gidelim dedim. Ayağa kalkıp yukarı çıktım. Can, Nur'un yukarı çıkmasıyla telefonu eline aldı. Ekranda bir tanem ismini görünce açtı. Canım, ne oldu, konuşabildin mi? Dedi telefondaki ses. Bir tanem, eve yeni geldik. Tam bizi anlatacakken aradın. Birazdan yemeğe çıkacağız. Orada anlatırım dedi Can. Tamam canım, iyi şanslar dedi telefondaki ses ve telefonu kapattı. Can, Nur'un odasına bakıp şans mı? Aşkım bunu öğrenince beni öldürecek. Can koltuğa oturup aşkım biraz hızlı hazırlan diye bağırdı. Can sinirlendirme beni. Hazırlanıyorum işte dedi Nur bağırarak. Ben nasıl anlatacağım bu durumu? Geçen sefer az çektirmedi dedi Can ve kara kara düşünmeye başladı. Yarım saat sonra Nur'un aşağı inmesiyle evden çıktılar. Can'ın arabasına binip restorana doğru ilerlediler. Can olanları Nur'a nasıl açıklayacağını düşünürken telefonu çaldı. Cebinden çıkarıp ekrana baktı. Bir tanem yazısını görünce telaş yaptı. Telefonu kapatacakken Nur elinden telefonu aldı. Ekrana bakıp kaşlarını çattı. Telefonu açıp hoparlörü verdi. Canım, rahatsız ettim. Ama evde duramadım, dedi telefondaki ses. Nur yabancı bir kadın sesi duymasıyla sinirlendi. O zaman sahildeki restoranda seni bekliyoruz dedi Nur ve telefonu kapatıp telefonu Can'a fırlattı. Kim bu kız? Dedi Nur. Aşkım sakin ol, restorana gidelim, orada her şeyi açıklayacağım dedi Can. İyi bir açıklaman vardır umarım dedi Nur. Restorana gidene kadar ikisi de daha konuşmadı. Arabadan inip anahtarı valeye uzattı Can. Nur önden o arkadan restorana girdiler. Masalarına oturup gelecek misafiri beklemeye başladılar. Yarım saat sonra misafir restorana giriş yaptı. Nur karşısında oturan Can ve misafirine baktı. Biriniz anlatın artık dedim. Can yanındaki kıza bakıp ona ilk görüşte aşık oldum. Peşinden az koşmadım. Ben onu sevdiğimi söyledikçe o beni reddetti. Biliyorsun babam beni Amerika'ya çağırmıştı. Son bir kez yanına gittim. Amerika'ya gideceğimi ama hala onu sevdiğimi söyledim. O yine beni reddetti. Yine de onu havaalanında çok bekledim. Belki gelir diye. Tam uçağa binecekken geldi. Elimi tuttu ve ben de sana ilk görüşte aşık oldum dedi. Ama korktum. Söyleyemedim hislerimi dedi. O gün ona sıkıca sarıldım ve bir daha bırakmadım dedi Can. Ne yani? Bir senedir sevgilisin ve sen en yakın arkadaşına şimdi mi söylüyorsun? Bana söylemeye bile gerek görmedin. Benim burada işim yok dedi Nur ve çantasını alıp çıktı. Restoranın kapısında Can kolundan tuttu. Biliyorum önceden söylemeliydim. Nasıl bir tepki vereceğinden korktum. Biliyorsun senin geçmişin pek de parlak değil, dedi Can sitemle. Tamam önceki sevgililerine küçük oyunlar oynayıp kaçırmış olabilirim dedi Nur. Küçük mü, dedi Can. Tamam, büyük oyunlar oynadım ama onlar seni benden uzaklaştırdılar. Önceki sevgilin, sırf doğum günüme yollamamak için hasta numarası yapmadı mı?
Dedi Nur üzgünce. Sen de kızın evine hemşire kılığında girdin. Elinde şırınga, kızın peşinde aç kıçını diye dolaşmadın mı? Dedi Can sırıtarak. Hak etti ama, dedi Nur. Tamam, hak etmişti. İşte bu sebep yüzünden Gül'ü anlatmadım sana. Onu da diğerleri gibi kaçırırsın diye dedi Can. Tamam, sen haklısın. Gül'ü gösterip onu seviyor musun? Dedi Nur. Tüm kalbimle, ruhumla, beynimle, dedi Can. Yeter Can, anladım, tüm organlarınla seviyorsun kızı. Hadi Gül'ün yanına gidelim dedi Nur. Gül'ün yanına geldiklerinde telaşla ayağa kalktı Gül. Nur, arkadaşınla aranı bozmak istemedim. Can'ın sana ne kadar değer verdiğini biliyorum. Bana hep senden bahsetti. Eğer sen beni istemezsen, dedi Gül. Aa, yeter kız, sen benden fazla konuşuyorsun. Can'la sevgili olmanıza izin veriyorum. Ama beni unutursanız, ikinizi de çok pis işkenceler uygularım bak dedi Nur. Gül heyecanla Nur'a sarıldı. Öyle sıkı sarılıyor ki, Nur bir ara beyaz ışığı gördü. Ardından, bana gel diye seslenen beyaz eşarplı nineyi gördü. Herkes aksakallı görür. Nur, beyaz eşarplı nine görüyordu. Farkımız, tarzımız olsun. Gül, beni öldürmeye çalışıyorsan, daha acısız bir ölüm tercih ederim. Beni böyle sıkmaya devam edersen, beyaz eşarplı nineyle tanışacağım dedi Nur. Özür dilerim, ben heyecanlandım dedi Gül. Tamam artık, yemek yiyelim acıktım dedi Nur. Masaya oturup garsona seslendiler. Siparişlerine verip beklemeye başladılar. Nur bardağındaki suyu yudumlarken etrafa göz gezdirdi. Lüks bir yere benziyordu. Altın sarısı avize, gümüş şamdanlar ve özel işlemeli servis takımları. Can paraya kıyıp güzel bir yer seçmişti. Can'a bakıp hesap kol gibi geldiğinde sırıtmayı gösteririm ben sana. Aman sanki kendi ödeyecek, bana ne? Babasının kartıyla ödeyecek. Gül, Nur'a seslendi. Nur düşüncelerinden çıkıp Gül'e döndü. İsmin çok güzel, Can. Sadece ailen ve en yakın arkadaşlarının ilk isminle seslendiğini söyledi dedi Gül. Hangi anne kızına aşkım ismini koyar? Aslında ilk başlarda herkese söylüyordum. Sonra dalga geçtikleri için diğer ismim olan Nur'u kullanmaya başladım. İstersen bana ilk ismimle seslenebilirsin. Tabii garipsemezsen, dedi Nur gülerek. Çok sevinirim. Arkadaşız yani, dedi Gül. Arkadaş olmamızı garantilemek istiyordu dedi Nur içinden. Beklentiyle Nur'un cevabını beklemeye başladı. Nur, çantadan kalem ve bir not defteri çıkardı. Bir şeyler yazıp kağıdı Gül'e uzattı. Bu kağıtta telefon numaram, ev ve okul adresim var. İstediğin zaman gelebilirsin dedi Nur. Gülse sevinçle kağıdı uzandı.
Kağıda bakıp çantasına attı. Çok mutlu oldum. Peki arkadaş canlısı değilim. İnsanlar hep mesafeli davrandım. Biliyor musun ilk arkadaşımsın, dedi Gül. Nur, Gül'ün elini tutup merak etme. Ben hep yanındayım. Benimle arkadaş olan, benden kopamıyor. Şekil bir Can, İlkokulda tanıştık. Daha da peşimi bırakmıyor. Yapıştı kaldı. Can Gül'e yaklaşıp omzunu eline attı. Sevgilimi rahat bırak. Onu kötü emellerine ait etmene izin vermem dedi. Nur Gül'ün kolundan tutup kendine çekti. Senin sevgilin olabilir ama benim de arkadaşım dedi. Nur ve Can kavga ederken bir ağlama sesi duydu. İkisi de Gül'e döndü. Nur, Gül'ün kolunu bırakıp, neden ağlıyorsun dedi. İlk defa kendimi değerli hissettim dedi Gül. Bir tanem ağlama, senin gözünden düşen her damla, kalbime saplanacak bıçak gibi, dedi Can. Gül ağlamayı kesip, Nur'a baktı. Iyı kır Can, dediler aynı anda ve gülmeye başladılar. Garson siparişleri bırakıp gitti. Yemek yerken Nur ve Gül sohbet etmeye başladı. Can kesin beni anlatmıştır. Sen de kendinden biraz bahsetsen, dedi Nur. Gül, suyundan bir yudum alıp konuştu. Ailem bir sene önce trafik kazası geçirdi. Teyzem küçük kardeşimi yanına aldılar. Beni bakamayacaklarını söylediler. Kafede çalışıp bir ev tuttum. Ama kirasını ödeyemeyince evden kovuldum. Şimdi çalıştığım kafenin deposunda kalıyorum, dedi Gül. Çok üzüldüm. Okul, dedi Nur ve bardağını eline aldı. Gitmiyorum. Belki dışarıdan sınavlara girerim, dedi Gül. Nur suyunu içip bardağı masaya koyup, Can sen bunları biliyor musun, dedi. Evet biliyorum ama yardımlarımı kabul etmiyor, dedi Can. Nur biraz düşündü. Sonra ellerini heyecanla çırptı. Buldum. Şimdi eşyalarını topluyorsun. Yarın bana taşınıyorsun. Merak etme, ailem Amerika'da. Sadece sınıftan bir kız var. Zeynep. Sen, ben ve Zeynep. Ne dersin, dedi. Çok teşekkür ederim aşkım, dedi Gül. Ve Can'a dönüp sevgilim, senin sayende arkadaşım ve evim oldu. İyi ki seni tanımışım, dedi. Tamam aşk kuşları, şimdi okul sorunu halledelim, dedi Nur. Bu kadarını kabul edemem aşkım, dedi Gül. Kabul edeceksin. İtiraz yok. Hem babam burs verecek bir öğrenci arıyordu. Senden iyisini mi bulacağız? Merak etme, yarın babamla konuşup hallederim, dedi Nurgül. Ne kadar itiraz etse de Nur onu dinlemiyordu. Yemeğine devam edip Can'ın eski sevgililerinden konu açtı. Bir saat sonra restorandan çıkıp arabaya bindiler. İlk önce Gül'ü bırakacaklardı. Gül'ün çalıştığı kafeye gelince durdular. Gül arabadan inip kafeye doğru ilerledi. Nur camı açıp arkasından bağırdı. Yarın hazırlan.
Akşam okuldan sonra arabayla almaya geleceğim, dedi Nur ve öpücük attı. Gül de öpücük atıp tamam dedi ve kafeden içeri girdi. Sevgilimi de kendine benzettin, dedi Can. Nur, Can'a dil çıkarıp arkasına yaslandı. Yolculuğa devam ettiler. Yeni arkadaşları olmuştu Nur'un. Artık hayat yavaş yavaş düzene giriyordu. Nur'un evine gelince, Can arabayı durdurdu. İyi akşamlar aşkım, dedi Can. Sen nereye gidiyorsun, dedi Nur. Otelde yer ayırdım, dedi Can. Eşyaların nerede, dedi Nur. Arabanın bagajında. Uçaktan indiğim gibi yanına geldim. Otele uğramaya fırsatım olmadı, dedi Can. Tamam, şimdi eşyalarını al ve eve gel, dedi Nur ve arabadan indi. Can'ın itirazlarını umursamadan Nur eve girdi. Nur, Can'ın arkasından geleceğine emindi. Yukarı çıkıp odaların birini Can için hazırladı. Aşağı indiğimde Can koltukta oturuyordu. Ben malımı bilmez miyim, dedi Nur ve mutfaktan sıcak süt ısıtıp içine bir kaşık bal atıp bardaklara koydu. Salona geçip Can'ın bardağını masaya bırakıp yanına oturdu. Can bardağa baktı. Hiç değişmemişsin. Hala ballı süt olmadan uyumuyor musun? Dedi ve bardağı alıp içmeye başladı. Alışkanlık işte, dedi Nur ve balı sütünden içmeye başladı. Ballı sütü bitirip bardağı masaya bıraktı. Ayağa kalkıp merdivenlere adım atacakken durdu. Arkasına dönüp yatağın hazır. Bu arada sabah kahvaltı senden, dedi. Emrin olur aşkım. Her şey için teşekkürler. Şey, Gül için yaptıkların. O benim arkadaşım. Hadi uyu, sabah erken kalkıp bana kahvaltı hazırlayacaksın, dedi Nur ve yukarı çıktı. Odasına girip dolaptan pijamasını çıkardı. Saçlarını tarayıp üzerini giyindi. Sonra yatağına girip başını yastığa koyduğu gibi uyudu. Ve bölüm bitti. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.